Kıymetli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf matematik on dokuzuncu adım. Artık kolaylaştı adımlarımız. Önce giriş yapalım. Evet. Yaş problemleri arkadaşlar. Problemler arasında en kolay, sayı kesir problemlerine çok benzer en kolay problem türüdür. Şu dört tane şeye dikkat edin. Bugünkü yaşı x olan bir kişi a yıl önceki yaşı x eksi a, a yıl sonra x artı a yaşında. Bir kişi için sıkıntı yok. İki kişi arasındaki yaş farkı sabittir. Mesela Ahmet, sen A, kardeşinden beş yaş büyüksün. Şu an kaç yaşındasın? on dört yaşında. Peki sen elli yaşına geldiğin zaman kardeşinle arandaki yaş farkı hala beş olacak. Çünkü sen büyürken kardeşin de büyüyor. Bu çok önemli. İki kişi arasındaki yaş farkı asla değişmez. İkisinden birisi rahmetli olursa o müfredat dışı. Hemen öyle bir şey söylüyor Ahmet. Hocam diyor ya birisi ölürse o zaman yaş farkı. O biz hayatta olduğu zaman o kurala göre işlem yapıyoruz. Peki şu da çok önemli. N kişinin bugünkü yaşları toplamı x ise A yıl sonra hepsi A yaş büyüyeceğine göre yaşları toplamı N çarpı A artar. X artı N A olur. A yıl önceki yaşların toplamı hepsi arkadaşlar N kişi olduğuna göre X eksi N A olur. Arkadaşlar A yıl önceki yaşları toplamı. Dikkat edin, bir kişiyle N kişi arasında fark var. Arkadaşlar şuna da, şu da önemli. Bir grubun yaş ortalaması her yıl bir artar. Mesela sınıfın yaş ortalaması on beş. Önümüzdeki yıl sınıfın yaş ortalaması herkes birer yaş arttığına göre ortalamada otomatikmen bir yaş artacak. Evet, basit. En basit problem tiplerinden birisi yaş. Ahmet'in iki yıl önceki yaşı, hemen Ahmet'in yaşına x diyelim. iki yıl önceki yaşı, iki yıl sonraki yaşının, iki yıl sonraki yaşı da x artı iki. Neyine eşitmiş? dört bölü beşine eşitmiş. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. beş x eksi on eşittir dört x artı sekiz. Ne olur arkadaşlar buradan? X eşittir on sekiz. Ahmet'in bugünkü yaşı zaten x'ti. O da on sekizmiş. iki yıl önceki yaşı x eksi iki, iki yıl sonraki yaşı x artı iki dedik. Emir, Murat ve Yiğit'in bugünkü yaşlarının toplamı kırk üçmüş. Kaç kişi bunlar? üç kişi. kırk üç yaşında. Kaç yıl sonra üç arkadaşın, x yıl sonra kaç kişi bunlar? üç kişi. X yıl sonra ne olacak yaşlar toplamı? kırk üç artı üç x olacak. elli beş olur. Arkadaşlar buradan üç x eşittir kaç artması lazım yaşların? on iki. Kaç kişi bunlar? üç kişi. Kaç yıl içerisinde on iki artar? Tabii ki üç kişi olunca dört yıl içinde otomatikmen yaşları elli beş olur.
Örnek üç. İlk sorular kolay. Elif'in yaşı Sinem'in yaşından iki fazladır. Hemen Elif ve Sinem. Şöyle arkadaşlar yazarsanız verileri çok daha rahat edersiniz. Elif'in yaşı Sinem'e x dersek Elif'in yaşı x artı iki. Sinem Elif'in yaşına geldiğinde, yani iki yıl sonra. iki yıl sonra Sinem ne olacak? X artı iki olacak. Peki Sinem iki yaş büyüyünce Elif duracak mı? Elif de o zaman x artı dört olacak. Yani bu iki yıl büyürse bu da iki yıl büyüyecek. Sinem Elif'in yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı kırk iki. Ha, o zaman bu durumda ikisinin yaşları toplamı, yani iki yıl sonra ikisinin yaşları toplamı ne olacakmış? kırk iki olacakmış. O zaman buradan iki x eşittir altıyı karşıya atarsanız otuz altı, x eşittir on sekiz olur. Olduğuna göre Sinem'in bugünkü yaşı, yani x'i soruyor. on sekiz yaşındaymış arkadaşlar. Örnek dört. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının üç katına eşittir. Hemen Ahmet ve Mehmet. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının üç katına. X'e üç x diyebilir miyiz arkadaşlar? Dedik bile. Ahmet yaşının bugünkü Ahmet'in yaşı bugünkü yaşının iki katına geldiğinde ne kadar süre geçmesi lazım bugünkü yaşın iki katına gelmesi için? üç x süre geçmesi lazım. üç x süre geçtiği zaman, üç x yıl süre geçtiği zaman Ahmet altı x. Peki Mehmet bu arada ne olacak? Mehmet için de üç x süre geçecek. O zaman Mehmet de dört x olur. Ahmet iki katına geldiği zaman üç x süre geçer. Mehmet de bu arada dört x olur. İkisinin yaşları toplamı elli. O zaman üç x yıl sonra on x, ikisinin yaşları toplamı elli ise on x eşittir elli, x beş demektir. elli ol-, olacaktır. Buna göre Ahmet'in bugünkü yaşı, Ahmet'in bugünkü yaşı üç x'tir. üç kere beş demek ki Ahmet bugün on beş yaşındadır arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, iki kişiden birisi yaşlanırken diğeri durmuyor. O da yaşlanıyor. Zaman herkes için geçiyor. Dikkat. Mert yirmi beş yaşındadır. Tamam. İtiraz etmedik ki. Mert yirmi beş yaşında. Mert Emre'nin bugünkü yaşındayken, Mert Emre'nin bugünkü yaşındayken, demek ki Mert daha büyük. Emre'nin yaşı bugünkü yaşının üç bölü üçü kadardı. O zaman Emre'ye arkadaşlar üç x diyelim ki bir bölü üçünü almak kolay olsun. Diyor ki bakın, önce Mert Emre'nin bugünkü yaşındayken, yani Mert üç x iken, Mert üç x iken Emre bugünkü yaşının bir bölü üçü, yani x kadarmış. Bakın denklemi nasıl kurdum çocuklar. Mert yirmi beş yaşında. Emre'ye niye üç x dediniz hocam? Çünkü Emre'nin bir bölü üçünü alacağım ya sonra. Emre üç x yaşında. Şimdi Mert önceleri Emre'nin yaşındayken, Mert Emre'nin yaşındayken Emre de şimdiki yaşının bir bölü üçü kadarmış.
Buna göre Emre'nin bugünkü yaşı hocam bir şey vermemiş ki. Aa arkadaşlar, bu aradaki yaş farkları aynı olmayacak mı? Şu aradaki farklar aynı olmayacak mı? Yani, yani yirmi beşte üç x'in farkı, yirmi beşte üç x'in farkı üç x'le x'in farkına eşit olmayacak mı? Çünkü şu farklar eşit. Şu anda yirmi beşe üç x, daha önce üç x'e x'miş. Aradaki büyüme yaşları aynıdır. Arkadaşlar buradan ne olur? Buradan ne olur? iki x, beş x eşittir yirmi beşten x beş çıkar arkadaşlar. X beş çıkar. Emre'nin bugünkü yaşı üç kere beş, on beş olur. Bir babanın yaşı. Baba. Hemen babamızı yazalım. İki çocuğun yaşları farkı. Büyük çocuk eksi küçük çocuk. Bakın bu yaşlar farkı. Yaşları farkına x dersek baba yedi x olur. Evet. on iki yıl sonra. on iki yıl sonra baba ne olacak arkadaşlar? yedi x artı on iki olacak. Peki dikkat. on iki yıl sonra yaşları farkı. Fark çünkü bu. on iki yıl geçse de çocukların yaşları farkı değişmez. Ha, çocukların yaşları toplamı yirmi dört artar ama çocukların yaşları farkı değişmez. Dikkat. Bunu söylemiştik en başta. on iki yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının dokuz katına. He, o zaman babanın yaşı on iki yıl sonra yani yedi x artı on iki çocukların yaşları farkının dokuz katına. Buradan iki x eşittir on ikiden x altı çıkar. Demek ki çocukların yaşları farkı altı. Babanın bugünkü yaşı yedi çarpı altıdan baba bugün yedi x yani kırk iki yaşındadır. Yaş farkı değişmez. Yakışıklı. Dikkat. Örnek yedi. Elif'le Murat'ın yaşları toplamı yaşları farkının üç katına eşittir. O zaman ne yapalım? Elif'le Murat'ın yaşları toplamı yaşları farkının üç katına eşittir. O zaman Elif'le Murat'ın yaşları toplamı Murat, Elif, ha bir de devam edelim. Murat Elif'in bugünkü yaşına geldiği zaman da o zaman Murat küçük. Elif eksi Murat, bu oran üçmüş. Hemen ne yapalım arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapalım. üç Elif eksi üç Murat eşittir Elif artı Murat. Buradan iki Elif eşittir dört, üçe mi karşıya atarsanız dört Murat, iki ile sadeleş. Aa, Elif Murat'ın yaşının iki katına eşit çıktı.
Bakın Elif Murat'ın yaşının iki katına çıktı. O zaman Elif diyeceğiz, Murat diyeceğiz. Bakın yaşları toplamı yaşları farkının üç katına eşit oldu. İçler dışlardan orantı kullandım. Elif Murat'ın iki katına çıktı. Murat X ise Elif iki x yaşında. Peki soruya devam edelim. Murat Elif'in bugünkü yaşına geldiği zaman o zaman ne kadar süre geçmesi lazım? X. Murat iki x olur. Aynı süre Elif için de geçeceğine göre o zaman Elif de üç x olur. Murat iki x'e gelince Elif de üç x. Yaşları toplamı, ikisinin yaşları toplamı otuz beş olacak. beş x eşittir otuz beş ise x ne çıkar arkadaşlar buradan? yedi çıkar. Buna göre Elif'in bugünkü yaşı, Elif'in bugünkü yaşı iki x'tir. yedi kere iki on dört olur arkadaşlar. Örnek yedi, örnek sekiz. yirmi kişilik bir gruptaki öğrencilerin bugünkü yaşları toplamı üç yüz kırktır. O zaman ortalaması arkadaşlar, kalemi seçelim. Bu sınıfın yaş ortalaması, yaşları toplamı üç yüz kırk bölü yirmiden şunlar gider on yedidir arkadaşlar. Bu grubun şu andaki ortalaması. Peki beş yıl sonra gruptaki yaş ortalaması, herkes beş yaş büyüyeceğine göre beş yıl sonraki yaş ortalaması beş artar, yani yirmi iki olur. Her yıl yaş ortalaması bir artacak, beş yıl sonra da beş artmış olacak. Efendim iki bin on iki yılında Sinan'ın yaşı Çetin'in yaşından dört fazladır. Sinan'ın yaşı Çetin'in yaşından dört fazladır. Demek ki Sinan Çetin'den dört fazla. Çetin X ise Sinan X artı dört. Demek ki Sinan daha erken doğmuş. O zaman doğum yılları diyor arkadaşlar. Doğum tarihlerini söyleyelim. Sinan A yılında doğduysa Çetin A artı dört yılında doğmuştur. Niye? Sinan daha büyük ya. Daha önce doğmuş. Mesela iki binde doğmuş. on beş yaşında. Çetin de iki bin dörtte doğmuş. Peki doğum tarihleri toplamı kaçmış? dört bin. O zaman A artı Sinan'ın doğum yılı, Çetin'in doğum yılı A artı dört eşittir dört bin. Arkadaşlar uzatmayalım. iki A olsaydı dört bin olacaktı. A dört çıkartırsanız. A buradan bin dokuz yüz doksan sekiz çıkar isterseniz bulun. Arkadaşlar A bin dokuz yüz doksan sekiz olduğuna göre bu kimin doğum tarihi? Çetin'in, Sinan'ın doğum tarihi. O zaman Çetin nerede doğmuş? iki bin iki yılında doğmuş. Arkadaşlar iki bin beşteyiz biz. iki bin beşe göre bu sorunun cevabı şu anda Çetin on üç yaşında. Önümüzdeki yıl bu soruyu çözseydik iki bin on altıda o zaman kaç olacaktı? on dört olacaktı. Bu yıla bağlı bir soru olsun, farklı olsun. Doğum tarihleri biri bin dokuz yüz doksan sekiz, biri iki bin iki bulduk. Buradan yaşlarını rahatlıkla bulabiliriz. Gördüğünüz gibi yaş problemleri sayı problemlerle neredeyse aynı, kolay, basit, testlerde başarılı.